Gazzeli yetim ailelere çocuklarıyla beraber destek olmak için buradayız. Uzun zamandır gelip gidiyoruz ve bu mağdur olan aileleri sıkıntılarını gideriyoruz. Şehrin her tarafına dağılmışlar. Biz kendi gücümüz nispetince yaklaşık bazen 15, bazen 20, 80'e kadar çıkıyor, destek oluyoruz ailelere, çocuklarına, mağduriyetlerini gidermeye çalışıyoruz.
Bizim etlerimiz de var. İnşallah arkadaşlar hepsini dağıtacağız.
Onların hepsini dağıtacağız zaten. Yemekten sonra yani ailelerimizin ne sıkıntısı varsa gerek ellerine.
وقولوا لكم احنا مشتركين كل واحد واحنا معاكم.
ماما المسوا معلومات.
Savaşı olduğunda TRT'de TRT haberleri dinlerken gördüm. İçim acıdı. Biz Müslüman olarak Gazze ve Filistin için ne yapabiliriz? Kalktık, Mısır'a geldik. Mısır'da geldik, işte hastanelere dolaştık. Yetim, sakat, yaralılara elimizde geldiği kadar nakit yardım etmeye. Burada ev tuttuk, onlara bir destek ve 2 yıldan beri sürekli Mısır'a gidip geliyoruz. Elimizde geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Bütün Müslümanlar duyarlı olmaları lazım. Herkes de bir karınca misali bir suyun hayırlarında olsun diye yardım etmeleri lazım.
Burada en çok bizi etkileyen hastanelere gittik. Hastanelerde ayakları kırık olanlar var ve gözleri çıkmış olanlar var. Enkaz altında kalmış, hatta yine bizim burada enkaz altında kalmış, şu an itibariyle ne yiyebiliyor, ne konuşabiliyor, donuk bir vaziyette duran bir kardeşimiz var. Bir türlü hikayesi çok böylece. Yani buraya geldiğimiz zaman inan buradan dönerken gözyaşları, hüzün ve ülkemize gittiğimiz zaman uzun bir süre burayı unutamıyoruz.